iki bin on üç L Y S Matematik kırk birinci sorudayız arkadaşlar. Fonksiyonun on beşinci türevinin x eşittir ln iki noktasındaki değeri sorulmuş. Önce arkadaşlar fonksiyonun birinci türevini alalım. Fonksiyonun birinci türevi iki e üzeri iki x artı iki e üzeri eksi iki x'tir. Devam edelim. İkinci türevini alalım. İkinci türevi alırsak dört e üzeri iki x eksi dört e üzeri eksi iki x'tir. Fonksiyonun üçüncü türevini alalım arkadaşlar. sekiz e üzeri iki x artı sekiz e üzeri eksi iki x'tir. Fonksiyonun dördüncü türevini alalım arkadaşlar. on altı e üzeri iki x eksi on altı e üzeri iki x'tir. Eksi iki x'tir. Dikkatli bakarsak arkadaşlar tek kuvvetlerde hep aynı simetri gelmektedir. Aradaki işaret artı, çift kuvvetlerde de eksi olmaktadır. Dolayısıyla on beşinci mertebeden türevi bulursak bir de hangi kuvvetteyse ikinin o kadar kuvveti geliyordur. iki üzeri on beş çarpı e üzeri iki x artı iki üzeri on beş çarpı e üzeri eksi iki x değeri karşımıza gelecektir. X gördüğümüz yere ln iki yazmamız isteniyor bizden arkadaşlar. X gördüğümüz yere ln iki yazarsak iki üzeri on beş çarpı burası direkt dört olacaktır arkadaşlar. Artı iki üzeri on beş çarpı bir bölü dört değeri karşımıza gelecektir. İfadeye dikkatli baktığımızda ln ikiyi yazdığımızda çünkü. Buraya bakarsak arkadaşlar iki üzeri on yedi artı iki üzeri on üç değeri karşımıza gelecektir. Bunu da iki üzeri on üç parantezine alırsak iki üzeri dört artı birden arkadaşlar on yedi tane iki üzeri on üç yapacaktır. Sorumuzun doğru seçeneği A'dır.